Evet, geldik veritabanı kısmına. Model kısmı olarak yazılım tarafında diyebiliriz. Burada veri tabanımıza bağlantı kuracağız. Bağlantıyı kurarken de Entity Framework Core'u kullanacağız. Bu bir O R M aracı. Microsoft'un ki biliyorsunuz en ünlüsü bu konuda Hibernate. O da Java'da da çok sık kullanılan bir O R M aracı. O R M neyi sağlıyordu bize? Veritabanı kısmıyla kolay şekilde konuşabilmemizi ve projemizi ileride başka veri tabanlarına kaydırabilmemizi sağlıyordu. Ben O R M'i anlatırken diyordum ki bir veri tabanı tarafıyla yazılım tarafında bir köprü görevi görür. Ve bu açıdan yazılımınızı farklı e, veri tabanlarına kolay şekilde taşıyabilirsiniz. Aynı şekilde taşıdıktan sonra kodlarınızı daha hızlı şekilde yazabilirsiniz. İşte burada bunu yapmaya çalışacağız ve burada hazır e, bazı modülleri de kullanacağız. Öncelikle bir veritabanı deyince e, hangi veri tabanıyla haberleşeceğiz? Biliyorsunuz genelde P H P ile kullanırken MySQL ile haberleşmiştik. Hadi burada da Microsoft'un S Q L Server ile haberleşelim. Diyeceksiniz S Q L Server paralı. Yok arkadaşlar, paralı değil. S Q L Server'ın Express versiyonu ücretsiz ve giriş seviyesinde veritabanı oluşturmak için kullanabiliyorsunuz. on gigabayta kadar da desteği var. Tabii ki bunu öncelikle kurmalısınız ve denetim masasındaki hizmetler bölümünden, Services bölümünden S Q L Server'ın çalışıp çalışmadığını da kontrol etmelisiniz. Eğer servisiniz çalışmıyorsa veya yüklü değilse kurmanız gerekiyor. Bu kurulum işlemini de buradaki linkten yapabilirsiniz. Buradaki link bakın Microsoft'un S Q L Server linkine gidiyor. Buradan tekrar bu ürünü indirip kullanabilme şansınız var. Şimdi burada e, ayrıca bir bağlantı yaparken, bir connection oluştururken application settings nokta json dosyasını kullanıyorsunuz. Tabii bu dosya neredeydi? Ona bir bakalım. Bakın bu dosyamız şurada. Bu dosyaya bu linki yapıştırmalısınız. Tabii bu linki yapıştırmadan önce şunu da yapalım. Acaba S Q L Server ile konuşabiliyoruz mu? S Q L Server bağlantımız var mı? Öncelikle M S S Q L'e bir connect işlemi gerekiyor. Bunu F bir tuşuna basarak connect diyebilirsiniz. C T R L Shift B yapabilirsiniz. Veya buradan şurada benim yaptığım gibi bakın S Q L Server Connection'ını ben yaratmışım. Buradan başka connection'larda ekleyebilme şansınız var. Ben buradan bir tane connection eklemişim ve buna connect yapacağım.
Connect yaptık mı? Evet. Şurası yeşil oldu dikkat ettiyseniz. Connect yaptı. Database'ler ve benim daha önceden oluşturduğum database burada. Tablosu da burada. Movie tablosu da burada. Şimdi buradan sonra connection'ımızı kurduk. Yine slaytımıza geri dönelim. Tabii bir connection kurulurken bakın kullan server name, bağlandığınız database ismi ve gerekiyorsa diğer bilgileri de yazmalısınız. Örneğin şifresi varsa vesaire. Yani tabii ki buradan bunları girebiliyorsunuz connection string'inize. Connection string'imizi tanımladık, tanımlayacağız biraz sonra. Ama ondan önce veritabanından bir sorgu gönderelim. En klasik sorgumuzu. Sorgu nasıl yapacağız? Ona bakalım. Ben de burasını çok fazla kullanmadım. Buradan tabloları tıklayacağım. Sağ tuşla bir select sorgusu göndereyim. Kendisi bir e, top bin yaptı. Bu bin tane ilk bin kaydı çek demek. Ben buraya yıldız koyacağım. Hatta sonuçta direkt yanda geldi bu arada. Hangi tablodan olduğunu bil, uzunca yazıyor. Ben bunu kısaca yazacağım. Çünkü kullandığım tablo belli. Şuraya şu şekilde yazacağım. Bunu da yukarı doğru alabilirim. Evet, buradan da çalıştırmaya tıklıyorum. Bakın S Q L çalıştı ve burada sonuçlar sağ tarafta gözüktü. Evet, doğru yoldayım. Şu anda ben veri tabanıyla konuşabiliyorum. Evet, bu konuşma güzel oldu. Don't save diyelim. İstersek de S Q L'imizi kaydedebiliyormuşuz. Bakın buradan yazdığım S Q L'lerin takibini yapabiliyorum. Evet, şu anda S Q L Server bağlantısı tamam. Artık veri tabanıyla konuşabiliyoruz. Şimdi geldiğimiz noktada şöyle kodları buradan teker teker kopyalayıp yapıştırmak istemiyorum. Bunun yerine daha önceden yazdığım kodlar var. Bunlar da öğrencilerim bilirler. GitHub adresimde yüklü. Buradan GitHub adresime gidiyorum. Nerede bu kodlar? V B kurs diye bir, bakalım burada mı? Evet, burada. V B kurs adında bir klasör var. Bunu isterseniz indirebiliyorsunuz. Bakın şuradan download zip dediğinizde dersteki tüm derste yazdığımız tüm kodları indirebiliyorsunuz. Burada Razor Page diye kurs sıfır dokuz var. Bunun içinde de farklı farklı projeler var. Şimdi ben bunları indirdim. Şu klasörde bakın dokuzuncu bölüm Razor Page. İlk örneği yapmıştık. Bu simple, çok basit bir örnekti. Şimdi geldik şuradaki ikinci örneğimize. Move Part üç örneği. Bakalım şimdi bunu açacağım. Nasıl açacağım? Öncelikle Visual Studio Code'u açıyorum. Yeni bir proje için.
Tabii buradaki eski projeyi kapatıyorum. Open folder diyeceğiz. Ve kurulum yaptığımız yer. Masa üstüne ben şuraya koymuştum. Şurada, şurası, bu dosya. Evet, bu klasörü seçiyoruz. Seçtik. Evet. Şu an kodlarımız hazır şekilde bize geldi. Şöyle bir bakalım neler varmış burada. Daha önceden projeyi açtığım için sayfalar duruyor. Bunları kapatalım. Bakın Models diye bir bölüm var. Burada W W root diye bir bölüm var. Şu data diye bir bölüm var. Bakın data ilgili bir contextle ilgili. Ve diğer ayarlara bakacağız. Şimdi gelelim adım adım bu olaya bağlantısını yapmaya. Öncelikle bir S Q L Server bağlantısı yapmak için bir connection string'e ihtiyacımız var. Bu connection string'i nereye tanımlayacağız? Bu connection string'i tanımladığımız yer, bakalım, Application Settings. Bakın buraya virgül deyip bir JSON dosyası burası. Key değeri connection strings ve value değeri de bu. İşte S Q L Server Express'e bağlanacak. Bağlanacağı veritabanı şöyle bir veritabanı. İsmi uzun bir ismi var ve diğer bilgiler. Bunları da girdik. Evet, buraya kadar tahminim sorun yok. Şimdi yine buraya dönelim. Connection string bağlantısını eğer çalışıyorsa e, sorunsuz şekilde ulaşabileceğiz. Burada bu konu hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız burasını kullanabilirsiniz. Buraya linkler de bu şekilde veriyorum. Yani bağlantıda bir sorun yaşarsınız, başka bir şey olur. Adım adım buradan da testlerinizi yapabilirsiniz. Eğer benim web sitem yeterli gelmiyorsa. Şimdi gelelim e, dosyaları otomatik olarak oluşturmaya. Bu kısım biraz sıkıntılı bir kısımdır. Burada nelere dikkat almanız gerektiğini adım adım size söyleyeceğim. Öncelikle bizim bir kod generator'a ihtiyacımız var. Ne yapacağız biz? Şunu yapacağız. Create, Read, Update, Delete. Bir veritabanı için temel işlemleri otomatik olarak üreten bir kod üreticisi var. nokta net'te. Bu şunu yazıyor. Bir anlamda size kodları otomatik olarak yazıyor. Hatta şunu da söyleyeyim. JavaScript kodlarınızı otomatik yazıyor. Siz bir kod yazmak zorunda kalmıyorsunuz. Diyeceksiniz ne kadar güzel iş. Tabii daha da yazılımı güzelleştirmek istiyorsanız oturup kodda yazmalısınız. Onu size söyleyeyim. Ama ilk başlangıç işinizi çok çok kolaylaştırıyor.
Nasıl yapacak bunu? Şimdi ona bakacağız ama burada dikkat etmeniz gereken noktaları öncelikle size söyleyeyim. Ne gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz? Şimdi nokta net'in ne dedik? Versiyonları var. Örneğin şöyle bir aratma yapalım. nokta net Core diye. Bakın hangi versiyonda? üç bir versiyonu var, dört sekiz var, nokta net beş sıfır var. Ona uygun kurulum yapmanızı öneriyorum. Diyeceksiniz hocam ben bunlara nereden bakabilirim? Ee, örneğin burada nokta net A S P nokta net Code Generator diye bir şey yapmışsınız. Ben bu Code Generator'ı nereden bulabilirim? Nasıl yükleyebilirim? Son versiyonunu nasıl bulabilirim? Hangi versiyonlar olduğunu nereden görebilirim? Arkadaşlar bu konuda NuGet. Daha önceden derslerimde söylemişimdir büyük ihtimalle. NuGet'ın diye bir paket yöneticisi var. Bu NuGet paket yöneticisi sayesinde şöyle yan sayfada açalım yine. Bakın history'si. Daha fazla history görelim. Hangi versiyonları için olduğu. Bakın nokta net Core için var. beş sıfır için versiyonu için var. beş sıfır sıfır, beş sıfır bir versiyonu bu şekilde gidiyor. Birçok versiyonu test edilmiş durumda. O hariç. Tamam, bunu kurduk. Eksiklerimiz olabilir mi? Evet, e, eksikleriniz olabilirse olabilir. Ben şuraya şöyle bir bölüm yine ekledim. Burada kurabileceğiniz diğer eklentiler. Örneğin bakın nokta net E F, Entity Framework. Burada da versiyon önemli. Bakın üç bir dokuz versiyonunu yüklemiş. Ama sizin için hangi versiyon uygun? Buna karar vermelisiniz. Bakın Code Generator yüklemiş. Entity Framework Core için S Q L Lite. Buna gerek yok ama ileriki örneklerimizde var. Ve diğerleri. Bunların hepsini extension olarak kurmuş. Tabii bu extension kurulduktan sonra bu extension kuruldu mu, kurulmadı mı? Zaten kurulum anında hata verebilir. Onu size söyleyeyim. Eğer hata verdiyse veya kurulduğuna emin olmak istiyorsanız yapmanız gereken şu. Gidip kodumuzu açalım. Buradaki proje C S Prog bölümüne bakmak. Burada nokta net hangi versiyonunda işlem yaptığınız ve hangi modüllerin kurulduğu var. Bakın versiyon bilgileriyle birlikte. Ha, ben buradan şunu anlıyorum. Ha, bu versiyonlar da çalışır. Uygun versiyonlar kurmuşum nokta net Core için, iki iki versiyonu için. Evet, bu bölümü de dikkat etmemiz gerekiyor.
Şimdi gelelim tekrar buradaki kodlarımıza. Kurulum bitti. Tüm her şey hazır. Yapmamız gereken şu. dot net A S P nokta NET Code Generator deyip işte neyde olduğu. Buradan bakın modeli nereden alacağı, modeli nereden alacağı, model ismi. Buradan D C veri context'i, data context nereden alacağı, yani veri bağlantısı bölümü ve diğer bilgiler. Layout ismi, e, outdir kodların oluşacağı klasör. Çünkü buraya birden fazla sayfa oluşacak arkadaşlar. O kodlar nereye oluşacak? O klasörün bilgisi ve JavaScript e, bölümü için referans script libraries. Özellikle doğrulama ayarlarını yapmak için kullanılıyor. Tamam, bizim projemiz zaten kurulmuş durumda. Şöyle bakın, ben bunu kurduğumda Models bölümüne tabii, Models bölümüne şu dosyanın gelmesi gerekiyor. Bakın, Movie C S dosyasının. Diyeceksiniz bu nerede kullanılacak? İşte bakın şuradaki şu ayarda kullanılıyor. Burasının doğru çalışabilmesi için şunların oluşturulması gerekiyor. Bakalım nasıl oluşturmuşuz. Models bölümüne gelip Movie'yi koymuşuz. Bakın Movie bilgileri aynı veritabanında olduğu gibi I D, title, hangi özellikleri yapıldığı, get set. Tamam. Burası hazır. iki. iki. Geldik D B context. Bu veri bağlantısını yapacağımız konsepti. Bir boş constructor buraya oluşturuyoruz ve D B set movie diyoruz. D B set ne demek? Onu açıklayalım önce. Şöyle verilerimiz bir tablo şeklinde gelecek sonuçta. Bu tablomuzda da row'larımız olacak. Yani satırlarımız olacak. Artı her satırda da bir movie olacak. Movie'nin içinde neler var? Movie'nin içinde bunlar var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane bilgi. beş bilgi. Ve bakın bunlar movie olarak isimlendirilmiş, get set yapılabilir. Buraya kadar da problem yok. Tamam. Bunu nereye oluşturacağız? Data klasöründe movie context C S. Tamam. Ona da bakalım şimdi. Data klasöründe Razor Pages Movie Context. Bakın şu da şurası çok çok önemli. Razor Pages Movie Context. Ve burada D B set hazır. Her şey hazır. Bundan sonra artık Bunları direkt şu kodu çalıştırarak şu kodu çalıştırarak oluşturtabilirim. Tamam, oluşsun. Oluşsun. Neredeydi? Pages bölümüne Movies diye bir klasör. Bakın neler oluşturmuş. Bir C Sharp, pardon, e, C S H T M L ve C S H T M L nokta C Sharp dosyalarını teker teker oluşturmuş. Create var, delete var, details var, edit var, index var. E diyeceksiniz ki hocam ben bunlara nasıl ulaşacağım? Şimdi veritabanı bağlantınız çalışıyorsa direkt run edelim bu kodu. Run edince ne yapıyordu? Kestrel çalışıyordu arka planda. Çalışsın bakalım. Sanırım beş bin portunu alıyordu. Evet, aldı. Şimdi burada tabi gideceğimiz klasör şu. Movie diye hatırlıyorum. Ya da Movies miydi? Evet, Movies'miş. Movies klasöründe bakın verilerimiz geldi. Ben herhangi böyle bir tablo yaratmadım arkadaşlar. Bu tablo direkt o kod creator sayesinde, kod üreticisi sayesinde yaratıldı. Bu sayede örneğin create new dediğinizde bakın create'e gidersiniz. Oradaki create C S'e. Diğer taraftan edit derseniz edit'e gidersiniz. Diğer taraftan delete derseniz silme sayfasına gidiyor. Silmeyi onayladığınızda bu işlemi yapıyor. Details derseniz details sayfasına gidersiniz. Bakın bu kodlar otomatik olarak yazılmış durumda. Şimdi bu kodları da teker teker incelemesini yapacağız.